Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün ilk videomuz. Bugün cennet cehennem oyunu oynuyoruz ve harika şeyler yapacağız. Arkadaşlar beni başka kanalım Ümit Akkaya'dan da takip edebilirsiniz. Ve başlayalım. Burada Pinokyo kardeşimiz var yani. Hep yalan söyler. Yani Pinokyo yani bir kukla yani. Babasını yutan köpek balığını işkence eder. Ama intikam alıyor yani. Kendisini insan yapması için <laughs> böyle rüşvet verir. Lan şimdi daha ama olabilir yani. Daha sonra hasta babasına bakan iyi kalpli ve uslu bir çocuk olur. Bak orada boşuna vermedik o puanı. Abi 0 cehennem puanı ve 15 cennet puanı. Abi sen dünyanın en iyi kişisisin. Burada ne varmış? İlk defa gördüm. Şöyle herhalde. Arkadaşlar orada reklam vardı. O yüzden geçtim yani. Kapattım orayı. Tabii arkadaşlar bakın. Aa, yeniden alabilir miyim oraya? Arkadaşlar cidden Jerry'i atmak istemedim oraya. Bir şey söyleyecektim. Sen biraz kardeşim. Tabii falan birileri. Arkadaşlar herhalde sonsuza kadar yani göreceğiz reklam ya. Abi şu an ben hiç sansürlemiyorum. Bunu oynamak için tabii ki de yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar 15 saniye reklam izledim. Bir de klimayı koydum belki çok ses yapıyordur diye. Ay yani vantilatör mü bir şey işte arkadaşlar. Eski bir Justin Bieber hayranıdır. Abi olabilir. Olabilir. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Yani kendi yalanınız mutlu olsun. Tıt. Sınav çekenlerin üstüne oturur. İyi bir şey mi kötü bir şey mi anlayamadım.
İyi bir şey.
Yani burada arkadaşlar yani güçlendiriyor yani. Laz abinin söylediği gibi. Cinselleştirmek için yani bir şey yok abi ya. Cennet puanı helal olsun. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kutuları aç. Ve arkadaşlar cidden bitmiyor. Bitmiyor. Reklam bitmiyor ya. Zombi istilası. Dünyanın düz olduğunu inanır. Yani kendisine göre öyledir. Çocuklara okula göndermez. Şu an 100 psikopatlık yaptın. Cennet puanı. Abi bitmiyor reklam. Neyse arkadaşlar artık reklamları izleyeceğiz. Bakalım hayallerini gerçekleştirmek için 15 yaşında evden ayrılır. Garip. İlkokul öğretmeni asla şarkı söyleyemeyeceğini söylese de başarılı bir şarkıcı oldu. İyi ruhlu bir insan. Bir yardım derneği kurucusudur. Abi sıfır.
Squid Games and Red
I did it! I won!
Congratulations.
Hocam arkadaşlar yani bunu yeni açtım yani bu hesabı telif yemek de istemiyorum yani. İnsanları cennete cidden alırım. Direkt alırım. Arkadaşlar 30 saniye boyunca video izledim ve değdi çok şükür. 500 şeyim de geldi yani. Parası için yaşlı ve zengin bir adamla evlenir. Lan geri zekalı. Evliyken yeni sevgililer bulur. Manyak. Kocasından kalan mirası taciz mağdurlar adını veren. Abi sen bakıp kursan da lanet. Git lan şerefsiz. Arkadaşlar ben video gelir diye düşündüm. Arkadaşlar oynayak mı? Lan bu Disney Channel'daki mal adam değil mi? İzleyeceğim. O saniye izleyeceğim. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sürekli geğirir. Lan geğirebilir. Ben de yapıyorum. Torunuma örnek olur. Lanet olası adam.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ben bunu videonun kapağını koyacağım. Ha, arkadaşlar şimdi ben bunu SS aldım. Şimdi bunu mal gibi bir kapak yaptım ha. Gerizekalı. Aile problemlerinden kaçmak için kendini turşuya çevirir. Abi belki istemiyor yani böyle belki kötü şeyler duymak istemiyor ya.
Wait, who are you?
Abi ben orada yanlışlıkla.
Who am I? Wait, who are you? Oh, wait, what? Where are we?
Neyse boş ver. Zaten adam içki içiyor lan. Arkadaşlar ben bir dakika kabloyu takıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi yaptık. Son maçımızı oynuyoruz. Ve şöyle maçtan önce rakiplerine ağızları. Lan ben neden şey yaptım? Arı gel. Yiyebilir. Zaten az önce ne borcu ne dedim. Arkadaşlar bu sene ay şunu yapalım. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bye bye.